Biz sık sık uykunun öneminden, düzenli bir uykunun kıymetinden ve insan sağlığına faydalarından bahsediyoruz. Uykunun kaliteli, doyurucu ve güzel bir gece uykusu olabilmesi için uyku rutininin kıymetinden bahsediyoruz. Yani diyoruz ki bir saat öncesinde elektronikleri kapatın, daha öncesinde alkol almayı ya da sigara içmeyi kesin, akşamüstü çok ciddi sporlar yapmayın ve bir şekilde vücudunuzu uykuya hazırlayın. Fakat biz bunları söylerken gözden kaçırdığımızı düşündüğüm bir nokta var. Hepimizin günleri çok yoğun. yirmi dört saat pek çoğumuz için yeterli değil ve bütün bir günü bu kadar verimli, bu kadar aktif, bu kadar insan içinde geçirdikten sonra pek çoğumuz için yatma saatinde kendimize ayıracağımız birkaç saat yalnız kalabileceğimiz ve kendimizi dinleyebileceğimiz yegane zamanlar. Eğer kendime ayıracak başka bir zamanım yoksa ve ben bu zamanı kendime bir yatırım olarak görüyorsam, uykuyu ertelemek aslında kendim için yaptığım bir şey olarak görülebiliyor. Fakat uykusuz kalmak, uyku rutinini bozmak, gece geç saatlere kadar ayakta kalmak hem mental sağlık hem fiziksel sağlık için hiç de önerdiğimiz bir şey değil. Bu nedenle kendinize zaman ayıramadığınızın farkındaysanız, bu saatler kendinizle kalabildiğiniz tek saatlerse, gün içindeki zamanınızı nasıl değerlendirdiğinizi tekrardan gözden geçirmenizi önerebilirim. Gün planlama, istediğiniz şeylere zaman ayırabilme, akşamlarını da aynı şekilde uykuya ayırabilmeniz ve bir rutine sahip olmanın suçluluk duygusu yaratmaması için çok kıymetli. Bu nedenle gününüzü iyi planlayın, uyuma zamanı geldiğinde uyumaya hakkınız olduğunu yürekten hissedin.